Merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle First Date serimize devam ediyoruz. Diğer sonları görmek için özel bonus bir video yaptık. Nasılsınız? Keyifleriniz umarım iyidir. Hoş geldin canım bu arada.
Hoş bulduk hayatım.
O zaman hızlıca devam ediyoruz. Farklı cevaplar vererek gidelim.
Oo! <chuckles>
Ama yani umarım batırmayız.
Hmm.
Ne diyorsun ya? Sıçtık. Merhaba, ben Erdem.
Geçtim. Etkileyici olalım mesela.
Ama bir gün bütün cazibemi kullanarak ona selam vermem
Önce yine tebessüm etseydik ya. <chuckles>
<clears throat> Selam.
<laughs>
O nasıl bir selam ya?
Olmadı.
Tam da yetmemiş olabilir.
Yani.
Ne demişler?
Yani öyle selam mı denir?
Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir.
Evet, bu konuda haklısın.
Neyse, kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla.
Senin söyleyeceklerini de biliyorum.
Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve
Gerekir sen onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni dinle. Beni dinle ya.
Ya bu çocuğu dinledik mi başımıza bir şeyler geliyor ya.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın.
Al işte.
Ben de geç gittim, kıymetim arttı.
Ha doğru, baştan yapıyorduk değil mi? Özür dilerim.
dedi.
Aynen.
Ve ben de bunu yedim.
Geç gidiyorsun buluşmaya, kıymet.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Ne yapalım?
Kadir efendim.
Selam mı verelim?
Ne diyorsun ya?
Selam ver.
Sıçtık.
Ha, kız masadan kalkıp gitmezse iyidir ya.
Gitmez gitmez.
Ama sinirli bir ifadesi var yani.
Yok yok gitmez.
Selam. Bakıyorum erkencisin.
Abi ben selam derken bu cümleyi beklemiyordum ya.
Bir şeyler söyledin mi? Ben kurt gibi açım da.
Abi saçmaladı ya.
Pardon, menü alabilir miyim? Menü.
Tuvalete gideceğim.
Tabii tabii sen git. Bir boya badana yap, enerjin yenilensin.
Oha ama.
Oy.
İyi de bunu demeni
Böyle de demez.
Son söylediğinle
Ha.
beklemiyordum ya.
tüy diktim. Geri gelir mi lan acaba?
Bence geri gelelim ya.
Beyefendi kalkın.
Ne oluyor kardeşim? Müşteriyim ben.
Beyefendi beni yormayın, kalkın lütfen.
Arkadaşımla yemek yemeye geldik. Tuvalete kadar gitti, gelecek şimdi.
Hanımefendiyi rahatsız etmişsiniz. Lütfen kalkın.
Ya ne rahatsızlığı verdik.
Hadi kardeşim.
Ya yemek yemeye geldim diyorum.
Buyurun kapı bu tarafta, buyurun.
Ya arkadaşım
Aa!
Hayda.
müşteriyim ben. Ben kendim çıkarım.
Buyurun lütfen buyurun.
Ben kendim çıkarım ya. Ya bırak lan bırak. Allah Allah.
Bunu beklemiyordum ya. İlk izlenimi sil baştan yap aşkım ya.
İlk izlenimden
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kadir efendim.
tamam, özür dileyelim.
Ne diyorsun ya?
Özür dilerim.
Sıçtık.
İlkin selam verdi, sıçtı çünkü olaya.
Aynen.
Ne diyelim?
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken
Çıkmam diyelim.
Çıkmam de ya.
hep böyle bekletmek uyuyor mudur?
Aynen.
Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüş...
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde.
Hoşlandığım için de.
İçkim bitiyor çünkü.
Hadi öyle olsun.
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Hı.
Dangalaklık ettim. Elime yüzüme bulaştırdım. Ama Derya, ne zaman birinden hoşlansam böyle oluyor.
Hı. Püskürtmeyeceğim de.
Kız ejderha galiba.
Sen ne dedin? Sen benden hoşlanıyor musun?
Evet. Ama yine mahvettim.
Yani ne diyeceğimi bilemedim şimdi. Yani bu kadar çabuk hoşlanmak.
Haklısın. Biraz damdan düşer gibi oldu.
Ya hoşlanmak değil de beğenmek gibi yani. Bu da kız da salakmış.
Yani bir içki daha içeyim bari.
Ha iyi bari içki içiyor.
Bir içki daha iç. Tabii.
Ama önce bir lavaboya gideceğim.
Ben o zaman içkileri söyleyeyim.
İyi söyle.
Yenileteyim.
Ay tamam.
İyi bakalım.
Siktir be abi. Lan niye bu kadar abartıyorsun ya? Neyse. Kartları bu kadar erken açtığımıza göre bu gece mutlu sonla bitecek.
A few moments later.
O kadar da abartma.
Erdem. Bak ben biraz içeride düşündüm, tamam mı? Bu kadarı bana fazla. Bak ben ciddi ilişki falan düşünmüyorum, tamam mı? Yani bu kadar çabuk hoşlanmaklar falan filan. Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım sonum belli olmuyor, anladın mı?
Ne yapacağım?
Ya seni de üzmek istemiyorum. Tamam.
Beklemediği bir tepki ver.
Ben de ciddi ilişki düşünmüyorum.
Nasıl?
Ben de ciddi ilişki düşünmüyorum. Yani her görüştüğümüzde evleneceğiz diye bir şey yok.
Ha?
Ciddi düşünmüyorum diyorum.
Aşkım abarttın ya.
<laughs> Yani <laughs> hani... <laughs>
Yüzüne yedi. Allah yüzüne yedi şarabı. Bak şimdi iyi izle.
Derya.
Oo.
<laughs>
Aşık bu bana ya. Aşık.
Ay <laughs> erkek salaklığı.
<laughs>
Hayda. Öldürdü abla.
Ne yapacağım ya? Allah seni kahretmesin. Arkadaki adam gibi tepki verdim.
Son seçime gidiyorum.
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Hangisi?
Hı.
Ha tamam.
Dangalak.
Doğruyu söyle ya Emre.
Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım sonum belli olmuyor, anladın mı?
Sessiz kalacağım.
Ya seni de üzmek istemiyorum. Tamam.
Yavru köpek bakışı işe yarar.
Bak bu buluşmayı şimdi burada sonlandıralım, tamam mı? Zaten ikimiz için de iyi bir başlangıç olmadı yani. Hem belki sonra yine buluşur yani.
Ne olacak şimdi? Ne oluyor ya?
Mercan.
Hadi git Derya hadi. Aşkım.
Merhaba.
Ha,
Ben Erdem. Sizi demin restoranda gördüm de. Yanınızda bir ödük vardı. Sizi epey bekletti. E bir de biraz sinir etti sanırım. Ah ben onun yerinde olsaydım. Ha bu arada sizin isim neydi? Ben tahmin edeyim. Çağla. Yok. Ama Çağlalar biraz huysuz olur. Sizde daha çok böyle deniz, derya havası var.
Yani siz beni sabahtan beri takip ediyorsunuz öyle mi? Hatırladım, siz şu iş yerindeki çekingen çocuksunuz. Tamam tamam.
Çekingen? He, yani demek ki sadece takip edilen siz değilsiniz. Ya da sadece takip eden ben.
Erdem.
Güzel dedi.
Bak bence sen gerçekten çok tatlı bir çocuksun.
İyi oynadı.
Yani bizim senin aramızda bir şeyler de olabilir ama... Yani bu kadar çabuk hoşlanmak
Biraz abarttım de ya.
Biraz aynı.
saçma bence.
Evet yani restoranda söylediklerim sanki
Ne?
böyle birazcık ya biraz biraz abarttım sanki.
Ne? Ne söyle?
Ama gecenin böyle bitmesini de istemiyorum Derya.
Ne kız hoşlanmadığını söylemesini mi beklemiş?
Bunları unutalım. Son kalan 2-3 saatimizi de güzel geçirelim.
Anlamadım ben ya.
Teklifin için teşekkür ederim ama bence ben gitsem iyi olacak.
Hayda.
Belki başka bir zaman.
Hoşlanıyorum demesini mi bekledi? Ben anlamadım ya.
Kardeşim bak, hoşlanıyorsan hoşlanıyorumdan yürü.
Ya zaten.
Hoşlanmıyorsan hoşlanmıyorumdan yürü.
Aynen öyle de.
Aha.
Aşkım düzgün yürü.
Beni de burada maymun ettiniz ya.
<laughs>
<laughs>
Hep senin yüzünden. <laughs>
Başka yolları dene, başka yolları.
Tamam biz başka yolları deneyeceğiz. Son seçimine git aşkım.
Tamam hocam. Tamam.
Hoşlanıyorum da üstünden gidelim bari.
Dümdüz yürüyorum.
Dümdüz yürü. Bakalım ne olacak.
Yani bu kadar çabuk hoşlanmak saçma bence.
Ne diyecek şimdi bunu dedikten sonra?
Yani ne diyelim o zaman Derya? Hoşlanmak için zamana mı ihtiyacımız var? Hani bir süre tutalım madem. Bir hafta, bir ay. Heh. Süre doldu dediğimiz zaman mı birbirimizden hoşlanacağız?
Mantıklı. Oo.
Derya, seni bilmiyorum ama ben gerçekten senden hoşlanıyorum.
Vay.
İyi girdi baba.
Güzel bağladı.
Güzel bağladı. Ha, hoşlanıyoruz dememizi beklemiş aşkım bu
Gelmiyor musun? Bildiğim güzel bir yer var.
Yellow'da. <laughs> Diyemedim.
Yani.
<laughs> Orada küfür edecektim de etmek istemedim. Yellows. Ulan Yellows. Ne Yellows'sun be. Bu deryada hep böyle oluyor. Yellows Yellows.
<laughs> Gidelim mi?
İnsanları isimlerine göre nitelendirme deli.
Ben nitelendiririm. Çünkü Yellows. Evet.
Ha, Emre arıyor. Geçtim.
Ya açma ya.
Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
Eve davet edeceğim.
Eve davet et dedim.
İyi fikir aslında ya.
Bana davet et.
Teklifin ne?
Bana gidebiliriz derken de yani birkaç güzel film aldım, bir şeyler izleriz, bir şeyler içeriz. İstersen birkaç arkadaşımızı da çağırırız, masa oyunları falan oynayabiliriz. Ne dersin?
Hiç toplu etkinlik havasında değilim Erdem ya.
Baş başa da kalabiliriz.
Abi saçmalama ya. Bir kız ilk günden eve davet edilmez.
Erdem şansını zorluyorsun. Teşekkür ederim ama yani.
Aşkım ya başardın ya.
Başaramadık be arkadaşlar.
Bara davet edecektin işte.
Abi kendini zaten zar zor affettirmişsin. Niye kızı eve davet edip korkutuyorsun ya?
Al işte sana diyor.
Ya ne ya? Ben seçenekleri deniyorum.
Da öyle de eve davet edilir mi ilk başta tık?
Bara davet ettim.
Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
Hı.
Bara davet edilir.
İyi fikir aslında ya. Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var. Müzikleri falan çok güzeldir istersen.
Evet. Evet. Of be. Onu her gördüğümde of be diyorum.
Geçiyorum.
Geçme ya.
Geçmiyor. Okey. Emre'yi dinleyeyim mi?
Bak ya Emre'yi dinleme sen. Hayır aşkım dinleme.
Dinleyeyim mi?
Aşkım. Of arkadaşlar bu çocuk beni hiç dinlemiyor ya. Emre dinlenir mi ya?
Ben de Emre'ye uydum.
Her şeyi bok ettiniz ya.
Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde. Ama birkaç tek atmak gerekir bu oyun oynamadan önce.
Bana uyar.
E ne olacak şimdi? Bak ya.
Bilemedim.
<laughs> Titredi elin ha.
E oyun oynamıyorlar. Ne yapıyor bu ya? Kızı sarhoş edecekti, kendi sarhoş oldu. Ah kustu. Allah seni. Al işte aşkım. Al Emre'yi dinledin ne oldu? Adamın eski, kızın eski sevgilisine.
Hayda.
Al işte. Dinledin Emre'yi, bok oldu.
Neredeyiz?
Kızın evindeyiz herhalde. Bu koltukta yattığına göre.
<laughs>
Altında bir şey var mı diye bakayım. Evet, kızın evindeyiz. Böyle uyandığına göre belli.
Oo, gözüm. Aa, gözüm. Gözüm.
Yok canıma değsin. Emre'yi dinlerseniz böyle olur.
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim. Şu an sende miyiz?
Evet, bendeyiz. Ama korkma, hiçbir şey geçmedi aramızdan benim.
Yok. Korkmadım ama hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yani tahmin edebiliyorum. Bayağı sarhoştun çünkü.
Saçmalamadım umarım.
Yok ya, ben eğlendim.
Biraz.
Dur ben sana bir kahve getireyim.
Yok. Sevmedim ben bu Emre'yi.
Gözüme ne oldu peki?
Yani talihsiz bir rastlantı diyebiliriz. Eski sevgilim oradaydı.
Teşekkür ederim. Adam da gelip bana vurdu mu?
Yok. Önce sen saldırdın. Hatta önce sarıldın.
Aa!
Ya bayağı enteresandı doğrusu. Sonra da bayıldın zaten.
Geceyi mahvettim yine, kusura bakma.
Alıştık artık ya.
Söyle bakalım.
Emre'yi dinlersen olacağı bu zaten.
Yok yok, ben gerçekten çok eğlendim. Yapalım biz arada hatta bunu. Neyse sen kahveni iç, sonra hazırlanıp çıkalım.
Nereye çıkıyoruz?
Kahvaltıya. Ya burada kalmayı düşünmüyordun herhalde Erdem.
Yani Erdem. Mantıksız Erdem.
Ya nerede?
Sus sen oradan. Sen asıl bu çocuğu böyle yönelttin.
Düşünmüyordum tabii. Emre'nin aklıyla gelirsen buraya kadar düşünemezsin tabii abi.
Al sana diyor. Al sana diyor bunu.
Ama Emre, sen de bedelini ödeyeceksin kardeşim.
Çakan bedelini ödeyeceksin diyor. Sana diyor bunu.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Sen seçtirdin onu. Beni hiç dinlemiyorlar aşkım. Beni hiç dinlemiyorlar gençler bunlar ya. Böyle olmaz ya. Bitti işte.
Friendzone'a düştük.
Çok iğrenç bitti. Sil baştan niye yaptın?
Görmüş olduk en azından. Yok, lobiye döndüm ya. Ya görmüş olduk en azından diğer farklı sonları nasıl neler döndüğünü.
Ha.
Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve sakın bu şekilde ilerlemeyin arkadaşlar. Normal hayatta da.
Kendinize iyi bakın.